Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar endeksi önümde açık. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. 100 bin doların altına düşmeyecek denen Bitcoin 100 bin doların altına geldi. Zaten dündü geldi seviye. Bunu söyleyecektim ancak unutmuşum. Kusura bakmayın. 98.989 dolara kadar bir geri çekilme. Ardından bir tepki yükselişi. Ardından tekrar bir aşağı yönlü düşüş bekliyorum kendisinde. Bir değer kaybı bekliyorum. Bunun sebebi de dolar endeksinin yukarı yönlü değer kazanacağını bekliyorum. Çünkü yapılan işsizlikten dolayı Fed'in faiz arttırımı yapması gerekiyor. Çünkü kendisinin yaptığı açıklamaya bu şekildeydi. Faiz arttırırsa para politikaları daha da sıkılaşacak. Piyasalar daha da sıkışacak. İşten çıkarmalar, şirketin batmaları global ölçekte daha fazla artmaya devam edecek. Bu da benim demiş olduğum gibi 20 Kasım'a kadar muhtemelen 20-21 Kasım'da ekonomik krizin gerçek yüzüyle kralın çıplak olup olmadığıyla ilgili yeniden yüz yüze gelmiş olacağız dostlar. Söyleyeceklerim Bitcoin'de şu an için bu kadar. Zaten daha önceki videolarda söylemiş olduğum gibi aşağı yönlü piyasa devam ediyor dostlar. Şu an için beklentim hani 98 doların da aşağı yönlü kırılımıyla birlikte yani ayı piyasasına devam. Yani 91 dolar en son 73 bin doların dip seviye olacağını ben tahmin ediyor, düşünüyor ve teknik olarak bunu görüyorum dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.